Bu hükümet hem öngörüsüz hem de içgörüsüz. Yani gelmekte olan tehlikeleri, olabilecek olan ihtimalleri, riskleri değerlendirmek yeteneğinden, kabiliyetinden ve bilgisinden tamamen mahrum olan bir hükümetle karşı karşıyayız. Bu hükümet riskleri değerlendiremiyor, riskleri tanımlayamıyor bile ve bazı şeylere sığınıyor. Sığındığı şeyler bütün dünyada var bu Covid. İşte biz alışacağız, öyle yapacağız, böyle yapacağız. Geçin bunları. Bunları geçin, bunlar safsatadır. Evet, elbette Covid bu dünyada yenidir, bu salgın da yenidir ama sizin sığındığınız bu mazeretler safsatadır. Verilere bakacaksınız ve ona göre davranacaksınız. Hiçbir şekilde öyle bir lüksünüz yoktur sizin. Kendi keyfinize göre karar alacaksınız ya da keyfinize göre karar almayacaksınız. Siz bu yaptıklarınızla ve yapmadıklarınızla bu halka karşı bir suç işlediniz ve bu suçtan dolayı da çekip gitmeniz gerekiyor aslında artık. Yani bu kadarla yeter dememiz gerekiyor. Sizin de bunu anlamanız gerekiyor. Ne yazık ki bugün insanları karşı karşıya bıraktığınız durumun özeti bu. Sayısını bilmediğimiz kadar yerel bulaşımız var, öyle değil mi? Kim söyleyebilir şu anda yerel bulaşın kesin sayısını? Kimse söyleyemez. Şu anda sayısını bilmediğimiz kadar yerel bulaş vardır ve bu insan sağlığı için ciddi bir risktir. İki, pandemi hastanesi yoktur. Şu anda bu pandemi hastanesi ile ilgili defalarca konuşma yaptık ama siz ne yaptınız? Öfkelendiniz. Tutturdunuz bir pandemi hastanesi gidiyorsunuz dediniz ve öfkelendiniz. Sağlık Bakanı da öfkelendi bize, Maliye Bakanı da öfkelendi bize, Başbakan da öfkelendi bize. Peki şu anda bu öfkenizin bir faydası oldu mu? Oldu mu Sayın Amcaoğlu? Bu öfkenizin bir faydası oldu mu? Şu anda bir pandemi hastanesi var mı? Şu anda pandemi merkezleri ağzına kadar dolmuş durumdadır. Şu anda Covid hastalarına ayrılmış olan yataklar ağzına kadar dolmuş durumdadır. Şu anda Covid pozitif olan insanlar evlerinde yatak açılsın da gelelim yatalım diye beklemektedir. Şu anda doktorlar insanları yatıracak yatak bulamamış durumdadırlar. Bütün bunları yok sayamazsınız. Ha şunu da söyleyeyim. Helikopterle Sayın Tatar'ın yaptığı gibi böyle helikopterle gezip su borularına bakmak değil, füzeyle aya çıksanız bu vakitten sonra bütün bu yaptıklarınızın üstünü örtemezsiniz. İnsanların gözünü de boyayamazsınız. Bütün bu eksikliklerden dolayı siz halka karşı Suç işlemiş bir hükümetsiniz. Ve bütün bunları da size en başından beri yardımcı olmaya çalışan bir muhalefet varken yaptınız. Bütün bunları size işin ta başından beri yardımcı olmaya çalışan meslek örgütleri, sağlık örgütleri, sendikalar olduğu halde yaptınız. Siz kimseyi dinlemediniz. Ne muhalefeti dinlediniz, ne bilim insanlarını dinlediniz, ne meslek örgütlerini dinlediniz, ne sağlıktaki sendikaları dinlediniz. Siz hiç kimseyi dinlemediniz. Siz sadece kendi bildiğini yapan bir hükümetsiniz ve bu kendi bildiğini yapan hükümet olarak bu ülkenin tarihinde yerinizi alacaksınız. Sizi eleştiren gençlere, çocuklara sakın şöyle bir şey söylemeyin. Demeyin ki evladım bu yaptığımız siyasettir. Sizin bu yaptığınız siyaset değildir. Siz insanları siyasetten soğuttunuz. Bunu o kadar bir kötü yapıyorsunuz ki bir süre sonra bu ülkeyi yönetecek insan bulamayacağız. Çünkü siz çocukları, gençleri siyasetten soğuttunuz. Siz bu ülkenin insanını siyasetten soğuttunuz. Çünkü sizin bu yaptığınız siyaset değildir. Hiç kimseye de çıkıp demeyiniz ki ne yapalım işte yaptığımız siyasettir. Sizin bu yaptığınız siyaset değildir. Tabii en üzücü olan şey bütün bunların farkında olmama durumunuzdur. Yani ne kadar farkındasınız, ne kadar değilsiniz bilemiyorum. Ama görünene baktığım zaman farkında olmadığınızı değerlendiriyorum. O yüzden aslında daha da üzücü olan, yani bütün bu yaptıklarınızı değerlendiremiyor olmanızdır. Yani içgörünüzün bile olmamasıdır. Hani insan bir farkında olur, sorunların farkında olur, gidişatın farkında olun, tedbir almaya çalışır, uzmanlara sorar, birilerine sorar, doğru karar vermeye çalışır. Sizde bu da yok. Siz bu içgörüden de yoksunsunuz, farkındalığı da olmayan bir hükümetsiniz. Bunun için gerçekten çok üzgünüm.